Merhabalar, üçüncü videomuzla karşınızdayım. Bu videomuzdaki konumuz fikir akımları. Fikir akımlarının ortaya çıkması, fikir akımlarının önemi ve fikir akımlarının sonucunu ele alacağız. Fikir akımlarının amacı şudur. Yani niçin bu fikirler ortaya atılmış bunu konuşacağız. Amaç Osmanlı'nın parçalanmasının önüne geçmek. Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü korumak yani. Yani Osmanlı'nın parçalanmasının önüne geçtiğimiz zaman Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü de korumuş oluyoruz. Yani Balkanlardaki insanları, işte Arap Yarımadası'ndaki insanları Osmanlı sınırları içerisinde tutabildiğimiz sürece biz Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü korumuş oluyoruz. Fakat maalesef biz bunları kaybettik. Yani Balkan topraklarını kaybettik, Arap topraklarını kaybettik. Yani sınırlarımız daraldı. Böylelikle ne olmuş oldu? Toprak bütünlüğümüzü biz koruyamamış olduk. Yani hani toprak bütünlüğümüz bozulmuş oldu. Şimdi bu akımların hiçbiri Osmanlı'nın parçalanmasını engelleyemedi. Yani yıkılışını durduramadı. Haberiniz olsun. Buna göre dinleyin. Bu bilgiler eşliğinde iyice dinlemenizi istiyorum. Şimdi ilk fikir akımımıza gelelim. Osmanlıcılık. Osmanlıcılık fikrinde öncü olan isimlere bakalım. Namık Kemal, Ziya Paşa gibi isimler öncüdür. Osmanlıcılık fikrine göre Osmanlı içerisindeki tüm milletler bir bütündür. Yani herkes eşittir. Gördüğünüz gibi şöyle bir şeklimiz var. Bir notumuz var. Arnavutluk Devleti bağımsızlık ilan edince Osmanlıcılık bitti. Yani Balkan Savaşları yaşandığı sırada biliyorsunuz Arnavutluk bağımsızlığını ilan etti. Tamamen bağımsız bir devlet oldu. Böylelikle Osmanlıcılık fikrine ilk darbeyi Arnavutluk vurmuş oldu. Yani Osmanlıcılık fikrinin etkisini kaybetmesinde Arnavutluğun bir rolü vardır. İkinci fikir akımımız İslamcılık. İslamcılığın öncülerine gelelim. Sultan II. Abdülhamit, Mehmet Akif Ersoy. İslamcılık düşüncesine göre Müslüman olan tüm milletler Osmanlı halifesinin liderliğinde birleşmişlerdir. Bir halife vardır. Halife dinin koruyucusudur. Bu şekilde bir düşünce yapısı var. Anahtar kelimelerimiz Müslüman, halife gibi şeyler gördüğümüz zaman biz İslamcılık diyeceğiz buna. Bunu unutmuyoruz. Üçüncü fikir akımımız Türkçülük. Türkçülüğün öncüsü Ziya Gökalp'tir. Mehmet Emin Yurdakul da var.
Osmanlı'da yaşayan tüm Türkleri bir araya getirmek, tek bir çatı altına toplama fikrini taşır. Osmanlıcılık akımı zayıfladığı için Osmanlı yönetimi tarafından benimsenmiştir. Hani demiştik ya, Osmanlıcılık fikri ne zaman zayıflamıştı? Arnavutluk bağımsızlığını ilan edince, ben artık sizden ayrılıyorum deyince Osmanlıcılık bitmişti. Türkçülük de bunun ardından başlamış. Bunu unutmuyoruz. Türkçülükle alakalı söylememiz gereken önemli bir notumuz var. Türkçülük tüm bu fikir akımlarının içerisinde tazeliğini koruyan bir fikirdir. Yani ne demek bu? Milli mücadele döneminde hani ülkemizi kurtarmak için yaptığımız o savaşlar dönemi var ya, hani ileride işleyeceğiz. İşte bu savaşlar döneminde Türkçülük fikrini herkes benimsemiş. Herkes Türk milleti olduğunu, Türk adına savaştığını, hani Türk devleti adına savaştığını hani savunduğu için milli mücadele döneminin başarılı olmasında Türkçülük fikrinin payı çok büyük. Bunu unutmuyoruz. Son fikir akımımız Batıcılık. Batıcılıkta da Tevfik Fikret öncü bir isimdir. Batıya uymak çaredir görüşünü benimsemiştir. Batının her şeyini almayı tasvip etmiştir. Yani her şeyini almayı uygun görmüştür. Bu şekilde fikir akımlarımız. Şimdi fikir akımlarımızla alakalı ders kitabımızın sayfa 17'sinde bir tablo var ve o tabloda bu fikir akımlarının öncülerini daha detaylı bir şekilde ele almış. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.